Merhaba arkadaşlar. Bugün size örgü bebeklerde yüz şekillendirmenin nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Bu konuyu iki bölüm halinde ele almayı düşündüm. İlk videomda örerken ve kafayı doldururken dikkat etmeniz gereken bazı püf noktalardan bahsedeceğim. Öncelikle kullanacağım ipten bahsetmek istiyorum. Ben bebeklerde genellikle ince ipleri tercih ediyorum. Çünkü ince iplerde istediğim yüz ifadesini daha kolay verebiliyorum. Kalın ipleri de denedim ama özellikle yüzde sık iğneler çok kalın görünmesini istemiyorum. Ve ince iplere daha kolay şekil verebildiğim için ince ipleri tercih etmenizi tavsiye ederim. Örnek olarak birkaç marka göstereyim. Mesela şu bebeği Yarnart İdeal ile ördüm. Bunun rengini de yeni keşfettim. %100 pamuk. Ten rengi olarak da çok hoşuma giden bir ip. Katanya ile ördüğüm bebek de şu. Bu da %100 pamuk, çok kaliteli bir ip. Buna benzer yapıda olan Alize Bahar'ı da tavsiye edebilirim. Şu iki ip de markası yazmıyor ama Gazal Baby Cotton ipler. Bunlar da çok kullanılıyor. Özellikle şu renk ten renginde en çok kullanılan ip. Ancak diğerlerine göre bana biraz koyu pembe gibi geldiği için şundan vazgeçtim diyebilirim ten rengi olarak. Bunu da esmer bir bebek yapmak için düşünüyorum. Bir deneyeceğim. Bakalım. Kullandığım tığlardan da bahsetmek istiyorum. Ben Katanya ile örerken 2.10 milimetrelik, Yarnart İdeal'de ondan çok az daha ince olduğu için 1.90 milimetrelik tığ kullandım. Bu ikisinin arasında 1.90'dan biraz daha, çok az daha kalın, 2.10'dan çok az daha ince olan 2 milimetrelik tığ var. Siz hepsi için 2 milimetrelik tığ da kullanabilirsiniz. Önemli bir fark oluşturmaz. İpinizi ve tığınızı belirledikten sonra örme aşamasına geçiyoruz. Örerken dikkat edeceğim en önemli husus kafayı gayet sıkı bir şekilde örmek. Çünkü birazdan elyaf doldurmadan da bahsedeceğim. Elyafımı sıkı bir şekilde doldurmam gerekiyor. Eğer gevşek örersem özellikle şu azaltma kısımlarında açılmalar fazla olabiliyor. Delik delik bir görüntü oluşmasını istemiyorum. O yüzden kafayı gayet sıkı bir şekilde, özellikle bu azaltma kısımlarında sıkı bir şekilde örmeye çalışıyorum. Kafayı şuraya kadar yaklaşık olarak ördükten sonra gözleri takıp kaş ve kirpiklerini işliyorum. Sonra azaltma kısımlarına geçiyorum. Son iki sıra kala biraz elyaf doldurmaya başlıyorum.
Elyafımı biraz doldurduktan sonra tüm sıralarımı örüp bitiriyorum kafayı. Tekrar elyaf doldurmaya başlıyorum. Elyafın sıkılığını biraz göstermek istiyorum size. Şöyle gözleri bastırdığında mesela içine çok kolay bir şekilde çökmemesi gerekiyor. Ellediğimde şu sertliği hissedebilmem gerekiyor biraz. Yüz ifadesini verdiğimde çok kolay bir şekilde bozulmaması için elyafı sıkı doldurmam gerekiyor. Doldururken de kafaya düzgün bir şekil vererek doldurmamız gerekiyor. Ben yukarıdan itibaren şekil vererek dolduruyorum. İçeriden homojen bir şekilde elyafı dağıtıyorum. Şöyle bastırıyorum, bastırıyorum. Yanak kısmında biraz daha arttırmalar olduğu için hafif bir dolgunluk olması gerekiyor. Buradan biraz elyaf doldurarak şu kısmı nasıl düzelttiğimi göstermek istiyorum. Şu şekilde ben bakın şu şekilde bastırarak yanak kısmını dolduruyorum. Böylelikle yanaklarda daha dolgun, düzgün bir görüntü elde etmiş oluyorum. Yüz şekillendirmesini yaptıktan sonra tekrar ipler çektirilince hafif boşluklar oluşacak. Tekrar biraz elyaf eklememiz gerekecek. O şekilde de en son halini vermiş olacağız. Şimdi asıl önemli kısım olan iğne ile göz ve ağız çukurlarını oluşturma kısmına sıra geldi. Bunu da diğer videomda anlatmayı düşünüyorum. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.